22 Haziran 2020. Ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da 24 saat içerisinde görülen yeni vaka sayısı 537, ölü sayısı ise 3 olarak açıklandı. Robert Koch Enstitüsü R değerinin, yani virüsü bulaştırma katsayısının son 4 günde 2,88'e yükseldiğini açıkladı. Bu şu anlama geliyor. İstatistiksel olarak bir hasta virüsü 2,88 kişiye bulaştırıyor. Yani 100 kişi 288 kişiye. Bu da aktif vaka sayısının artması demek. Salgının kontrol altına alınabilmesi için bu değerin, R değerinin 1'in altında olması lazım. 2,88 7 günlük değer, 4 günlük değer biraz daha düşük 2,03. Ancak bunlar genelde 1-1,5 hafta öncesinin verilerine göre hesaplanıyor. Yani bu nedenle önümüzdeki günlerde daha da artabilir. Almanya'daki aktif vaka sayısı ise oldukça düşük. Şu anda toplam 6200 kişi korona nedeniyle tedavi altında. Bölgesel olarak da çok ciddi farklılıklar var. Bu değerin yükselmesinde NRW'de, Gütersloh bölgesindeki ve Berlin'de Neukölln semtindeki vakaların büyük etkisi oldu. En çok vakalar Bayern, NRW ve Baden-Württemberg eyaletlerinde görülüyor. Hamburg, Bremen ve Saarland'da nüfusa oranla yüksek sayıda vakanın görüldüğü bölgeler. Şansölye Merkel R değerinin 1'in altında olması gerektiğini, aksi takdirde sıkı önlemlerin yeniden alınabileceğini söylemişti. Daha öncesinde Almanya 100 binde 50 aktif vaka sayısının geçilmesi halinde karantina tedbirlerini bölgesel olarak sıkılaştırıyor. Umarım bu durumdaki bölgelerin sayısı artmaz. Aksi takdirde eskisi gibi sıkı önlemler alınır ve başa döneriz. Gütersloh'taki vakaların görüldüğü fabrika Tönnies Et Fabrikası. Bir domuz eti tesisi. Ülkenin en büyük işletmelerinden biri bu işletme. Federal Çalışma Bakanı Heil, fabrikanın bölgedeki salgının zararlarını karşılamasını istedi. Bakan ayrıca taşeron uygulaması ve insanların istismarı sona ermeli dedi. Şirketlere yönelik baskınlar yapıyoruz. Sistemde temel şeyler değişmek zorunda ifadelerini kullandı. Bunu Çalışma Bakanı'nın söylemesi bana biraz garip geliyor. Taşeron sömürüsü sona ersin. Bu çok güzel bir söz. Biz bu sözü pankart yaptıralım, asalım. Ama bunu Çalışma Bakanı sona erdirmezse acaba kim sona erdirecek diye insan düşünmeden edemiyor. Kaç senedir iktidarda CDU, CSU, SPD. Neden sona erdirmediniz? Herkes şikayet ediyor, iktidar da şikayet ediyor. Sorumlu kim? Sorumlu yok. Bir şirket var ortada. Bu şirket dün kurulmadı. Yıllardır bu düzen bu şekilde işliyor. Neredeydiniz bugüne kadar? Neden denetlemediniz sorularına birilerinin yanıt vermesi lazım.
SPD lideri Walter Borjans da olaya farklı bir açıdan yaklaştı. Et fiyatları yükselsin dedi. Et, yüksek enerjiyle üretilen bir ürün. Etin değeri ve fiyatı aşırı orantısız ifadelerini kullandı. Yani bu sömürü düzenine bakıp da et fiyatlarına zam yapılsın sonucunu çıkarmak da hakikaten takdire şayan. Yani bırakın bir şeyin fiyatı da düşük kalsın. İşçiler sömürülüyor, doğru. Hayvanlara eziyet ediliyor, doğru. Fiyatlara zam gelince bunların biteceğini mi zannediyorsunuz? Hayır, karteller daha fazla kazanacaklar, o kadar. Farklı önlemlerin alınması lazım. NRW'de Mülheim şehrinde bir ilkokul öğrencisinde vaka tespit edildi. Bunun üzerine 4 öğretmen ve öğrencinin sınıf arkadaşları karantinaya alındı. 18 öğrenci. Bu öğrencilerin kardeşleri de bir süre okula gönderilmeyecekler. Okullardaki kontroller sürüyor. Bu noktada velilerin içi rahat olsun, gerekli önlemler alınıyor. Almanya'da erişime açılan korona uygulaması da büyük başarı kaydetti. 12 milyon kişi tarafından indirildi. Ancak uygulamanın her telefonda çalışmadığı ortaya çıktı. Eleştirilere cevap veren hükümet sözcüsü Seibert, Corona Warn app'in akıllı telefonların %85'inde çalıştığını söyledi. Almanya, Türkiye'yi hala bugün itibarıyla hala riskli ülkeler arasında sınıflandırmaya devam ediyor. Türkiye'nin önümüzdeki günlerde Avrupa Birliği'nin açıklayacağı yeni listede yer almasını umut ediyoruz. 50 ülkelik yeni bir liste açıklanması bekleniyor. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'deki büyükelçiler turistik tesislere götürülmüşlerdi. Tesislerdeki önlemler gösterildi kendilerine. Önümüzdeki günlerde de Türkiye'den bazı bakanların Almanya'ya geleceği ve mevkidaşları ile bu turizm konusunda görüşmeler yapacağı belirtiliyor. Bu arada Kapıkule'de Türkiye'ye giriş yapan otomobillerden 30 lira dezenfekte ücreti alınmaya başladı. Bulgaristan'ın yaptığı gibi bir dezenfektan sıkılıyor ve ücret karşılığında 30 lira veya 3 avro olarak son bilgiler geldi. Bugünlerde yola çıkanların bu parayı yanlarında bulundurmalarında fayda var. Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz, Türkiye'nin şantajını kabul etmemeliyiz dedi. AB sığınmacılar konusunda, sınırdaki sığınmacılar konusunda Türkiye tarafından şantaj yapıldığını ve sığınmacıların silah olarak kullanıldığını ileri sürdü. Yasa dışı göçü durdurmalıyız dedi. Türkiye'den cevap gecikmedi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Aksoy, Başbakan Kurz'un bu açıklamalarının çok talihsiz olduğunu söyledi. Hollanda'da Lahey şehrinde korona kısıtlamaları protesto edildi. Bu eylemlerde mesafe kuralına uymadıkları öne sürülen 400 gösterici gözaltına alındı. Lahey Belediye Başkanı da protestocuların kamu düzenini kasten bozmak isteyen baş belaları olduğunu söyledi. Öte yandan ülkede 12 Mart tarihinden bu yana ilk kez korona kaynaklı bir ölüm rapor edilmedi. Darısı diğer ülkelerin başına diyelim.
İtalya'da da bir köy ücretsiz tatil kampanyası başlattı. Molise bölgesindeki Galdo köyü. Boş evler burada turistlere ücretsiz verilecek. İtalya'da birçok köy nüfus azalması nedeniyle zor günler yaşıyor. Evleri de turistik amaçlı olarak turistlere açıyorlar. Ama 1 avrodan da açık arttırmaya çıkarılan evler var. Bunlar da ilginç gelişmeler. Çin'de tepkilere rağmen köpek eti festivali düzenlenmeye başladı. Yulin'de her sene yapılan bu 10 günlük festivalde kafeslerdeki köpekler yenmek üzere satın alınıyor. Ülkede köpek eti ihracatının 12 milyon dolarlık bir hacmi var. Ne diyelim? Allah akıl fikir versin. Bayern Münih'in eski stadı Münih Olimpiyat Stadyumu. 3. lige çıkmasına kesin gözüyle bakılan Münih Türk Gücü Futbol Kulübü'ne tahsis edildi. Türk Gücü 15 yıldır profesyonel karşılaşmaların oynanmadığı bu statta en fazla 8 maça çıkabilecek önümüzdeki sezon. Statta son dönemlerde konserler yapıyordu. Maçlar eğer seyircili oynanırsa, ki öyle olması bekleniyor, bu statta Türk Gücü'nü izlemek önümüzdeki sezon oldukça keyifli olacaktır. Örümcek ağı şeklinde bir çatısı var bu stadyumun. Çok önemli karşılaşmalara ev sahipliği yaptı geçmişte Münih Olimpiyat Stadyumu. Almanya İçişleri Bakanı Tageszeitung gazetesinde polisler hakkında çöplük benzetmesi yapan bir gazeteciyi hedef gösterdi. Hakkında suç duyurusunda bulundu. Almanya'da büyük tepki çekti. Yeşiller Partisi İçişleri Bakanı Seehofer sınırı aştı. Yazıyı beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama bu basın özgürlüğüne saldırıdır dedi. Sol Parti de bunu bir gözdağı girişimi olarak değerlendirdi. CDU'dan bile eleştiri geldi. Partinin eski genel sekreteri açıklama doğru değil. Yazarlar kendileri sorumluluk hissetmeli, sansür olmamalı ifadelerini kullandı. Angela Merkel de İçişleri Bakanı'na destek vermedi. Şansölyenin bu konuda Seehofer'le görüşeceği ifade edildi. Evet, olaylarla ilgili, Stuttgart'taki olaylarla ilgili oldukça ilginç spekülasyonlar yapılıyor. Bild gazetesi bugün sürmanşetten şöyle yazdı. Bu olaylara karışanlar Allahu Ekber diye bağırdı. Medyanın bu dili ırkçılığı besliyor. Ondan sonra neden yabancı düşmanlığı artıyor diye oturup düşünüyorsunuz, toplantılar yapıyorsunuz. İşte bu nedenle artıyor. Tutuklananlara bakalım. 24 zanlıdan 12'si Alman, 12'si başka bir ülke vatandaşı. Vatandaşlıklar da Bosna, Portekiz, işte İran, Irak, Hırvatistan karışık. Türkiye yok, Türk yok, Allah'tan Türk yok. Yoksa bu işin ihalesi de bize kalırdı. Yabancı düşmanları hemen sosyal medyada bunu göçmenlerin yaptığını yazdılar. Olayların başlangıcı 17 yaşındaki bir Alman gencin uyuşturucu kontrolü. Polis bu gencin Alman vatandaşı ve beyaz tenli olduğunu söyledi basın toplantısında. Söylemesi de iyi oldu, yoksa dediğim gibi ihale yabancılara kalacaktı. Ben polisin böyle bir açıklama yapmak zorunda kalmasından utanıyorum. Bir olay çıktığında olaya verilen tepkilerin, olayı çıkaranların ten rengine göre belirlenmesinden utanıyorum. En küçük bir olumsuzluğu hemen göçmenlere mal etmek ve bunu nefrete dönüştürmek isteyen ırkçılarla aynı ülkede yaşamaktan utanıyorum. Ama bu ülkede de yaşamaya devam edeceğim. Gitmesi veya fikrini değiştirmesi gerekenler onlar çünkü biz değiliz. Hepinize mutlu akşamlar. Hoşça kalın.